Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi İslam'la ilgili birçok problemimiz var günümüzde. Ancak ben e, konuları doğaçlama olarak bazı konulara değinmek istiyorum. Özellikle e, bir türlü anlaşılamayan ya da anlan, anlamak anlanmak istenmiyor mu? Bilemiyorum. Mesela bu İslam'daki boşanma ile ilgili bir şeyler söyleme, söylemek istiyorum. Şimdi ayette e, tabii boşanma olayı e, sayısal olarak geçtiği düşüncesine kapılmış olacak ki birçok hocamız, hocalarımız diyeyim veya alim geçiren birçok kişi boşanmayı sayısal e, bir ifadeyle ortaya koyarak e, İslam'ın genel e, yapısına uymayan bir düşünce ortaya koymuş oluyorlar. Ha nedir bu? Şimdi e, boşama talak olarak söylenen üç kere boş ol veya bir kere boş ol, iki kere boş ol e, ifadeleriyle söylenen bir e, söylem var. Aslında İslam'da böyle bir şey olması zaten mümkün değil. Neden? Yani sayısal ifadelerle insan bir eşini boşaması söz konusu olamaz. Neden olamaz? Şundan olamaz. Kur'an'ı baştan sona okuduğumuzda anlatılan konular içerisinde şunlar da var. Mesela deniyor ki eşler arasında bir e, problem varsa kadının ve erkeğin e, erkek taraflarından birer kişiyi veya kişileri şahit olarak e, eşleri barıştırsınlar diye e, görev yapsınlar şeklinde Kur'an'da geçen ifadeler var ve buna benzer ifadeler var. Ha bunlardan anlıyoruz ki bu bir süreç. Yani öyle bir erkek gidip karısına durduğu yerde boş ol veya boş ol, boş ol, boş ol ifadeleriyle boşaması diye bir şey söz konusu değil ki bu kaldı ki İslam'a da bir hakaret, yani Allah'ın dinine bir hakaret gibi bir ifade anlamda taşıyor. Ama nedense bizim alim geçinen veya hoca geçinen birçok insanlar bunu gerçekten bu şekilde algılamış. Allah'ın kudret eli dendiğinde el eli anla, anlamamız hiçbir e, akla uygun bir davranış şekli nasıl değilse, boşanma ile ilgili geçen süreçte ifade edilenler de tamamen e, eşler arasında yaşanan sürecin izahıyla ilgili. Yani orada boşamak İki kere veya üçüncüde artık eşini bırakmak zorunda. Bir daha ona, ona dönemez. Başka biriyle evlenip de bırakmadığı müddetçe. Bu olaylar tamamen bir süreç. Aslında Kur'an oradaki süreci ifade etmek için onları kullanmış. O ifadeleri kullanmış. Yani kainat sahibi. Yani insan bir eşiyle arası bozulduğunda olabilir. E, aralarında sürtüşme olmuştur. Belli bir süreç olur. O süreçten sonra boşanabilirler. Anlaşamazlar. O anda e, duygularına yenilmiş olabilir veya anlaşamazlar, boşanırlar. Fakat bundan sonra tekrar evlenme imkanları vardır. Aralarında tekrar bir diyalog oluşur ve tekrar evlenebilirler. Yani bu bir süreç. Yani siz eşinize boş ol deyip de onu boşamıyorsunuz. Böyle değil. Yani eşinizle bir anlaşmanız oluyor. Bu bir süreç içerisinde sürüyor. Daha sonra boşanıyorsunuz. Aynı günümüzdeki olduğu gibi aslında hiç farkı yok. Yani İslam böyle şeyden gelmiş, böyle hayali bir şey değil. Normal insanlar neyi yaşıyorlarsa İslam da aynı böyle. Orta bir din. Aşırılıkları olmayan, yani normal yaşamımızda hayatımız neyse bunundaki İslam'daki hayat e, izah edilenler de aynısı. Yalnız nedir burada dikkat edilecek şey? Allah'ın emirleri, haram ve helalleri doğrultusunda bir yaşamı kurmuş olmak önemli olan. Ha şimdi eşler diyelim ki e, aralarında anlaşamadılar, boşandılar. Tekrar barıştılar. Zaten bu anlaşamamak olayında Kur'an başka ayetlerde bunlara değiniyor. Hani eş, kadın ve erkeğin tanıdıklarından aracılar olup onların arasını barıştırabilir diyor. Zaten bu olaylarda gösteriyor ki öyle ben boş ol dedim, eşimi boşadım, böyle bir şey yok. Bir süreç var aslında. Bu süreci Kur'an orada kısaltarak ifade etmiş. Sadece ifade edilmiş orada. Yani sayısal değil bu. Bu boşanmanın kaç kere olabileceği. Yani siz eşinizle anlaşamadınız, onun belli bir müddet sonra bu anlaşmazlık ilerledi, boşandınız. Yani bir anlık, bir dakikalık iş değil. Günlerce, aylarca sürmüş olan bir iş bu. Sonradan tekrar pişman oldunuz, eşinizle barıştınız. Eşler birbirlerini tekrar kabul ettiler. Tekrar bir evlilik oluşturuldu. Bu süreç devam ediyor, yaşıyorsunuz. E bu arada yine başka şeyler oldu. İnsan yani günümüzde de oluyor. Normal normal bir insanın yaşamı bu yani. Öyle hayali şeylerle İslam anlatılmıyor. İslam böyle bir şey değil. Tekrar anlaşmazlık oldu. Aynı o evlenen eşler tekrar boşandılar.
Ama bir müddet geçti, araya aracılar girdi, boşandıktan sonra diyelim. Tekrar biz yine bir hata yaptık dediler. Tekrar evlendiler. Bakınız ikinci kez. Yani yine bir süreç var. Ara, e, günler geçiyor, aylar geçiyor, belli bir e, anlaşmazlık büyüyor. Ondan sonra boşama oluyor. Ya boş ol ifadesiyle değil yani. Ondan sonra tekrar e, ikinci kere boşandı ya. Tekrar evlendi, evlendiklerinde artık belli bir yaşa- yaşama içerisine girdiler. Yine anlaşamadılar. Bakın bir kere boşandılar, boşandılar, evlendiler. Tekrar boşandılar, tekrar evlendiler iki kere. Üçüncü de yine anlaşamazlarsa artık iş biraz da laçkalaşmış oluyor. Çığırından çıkmış oluyor. Bu sefer boşandıklarında, üçüncü kez boşandıklarında artık e, o erkek o eşini bir daha tam barışalım, Allah tekrar bir araya gelelim diyemiyor. Ne, ancak nasıl olabilir bu? Kadın başka bir evlek, erkekle evlenir. Ondan da boşanırsa ve rızası olursa tekrar eski erkeğine geri dönebilir. Ama buradaki şart ne? Tekrar evlenecek başka bir erkekle. Ondan da boşanırsa şayet olacak. Bak üç oldu. Yani burada bir süreç var. Yaşam süreci var. Zaten İslam böyle bir şey. Yaşam içerisinde oluşan bir inanç yapısı İslam. Yoksa öyle kelimelerle ifade edilen bir şey değil. Çünkü ayette ne diyor? E, rastgele söylediğiniz yeminlerinizden ötürü diyor. Allah sizi sorumlu tutmaz. Hani bazen deriz ya vallahi falan bir şeyler söyleriz hani. Onlar bizim dilimizden çıkan kalbimize oturmamış ifadelerdir. Allahu Teala da bizi bildiği için, bizi yaratan güç olarak bizi bildiği için, insanını bildiği için o sürçmelerimiz, o ifadelerimiz bizim ne yapıyor? Onu sorumlu tutmuyor bizi. Fakat bu olayı laşkılaştırmamak şartıyla tabii. Aynen evlilik de böyle. Şimdi burada tamamen bir süreç var. Yani bir erkek durup da üç kere boş ol, boş ol, boş ol dedi. Tamam, üç kere boş ol dediği için artık o bir daha bir araya gelemez. Öyle bir mantık yok. Yani İslam'da kelimeler, sayısal ifadelerle bir şey oluşturmak diye bir şey yok. Zaten İslam'ın genel yapısına uygun bir anlam değil bu. Neden böyle diyoruz? Dedik ya, eşler araları bozuşacağı zaman kadın ve erkeğin yakınlarından kişiler onları barıştırmak için bir araya geliyorlar. Eğer süreç öyle olmasaydı, boş ol boş ol demekle boşanacak olsaydılar, böyle bir geçerlilik olsaydı İslam'da, o zaman tanıdıklara gerek olmazdı, zaten boşanmışlar. Neyin tanıdığı gelecekti onları barıştıracak. Değil mi? Böyle bir şey yok. İslam'da böyle bir şey yok. Yani İslam bir yaşam, E, bu yaşam içerisinde de normal günümüzdeki insanlar gibi yani bir yaşam yaşıyoruz biz de Müslüman olarak bu çağdayız. Ama buradaki olay nedir? Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşamımızı ortaya koymamız gerekiyor. Yani Kur'an'ın tezgahında işlemeliyiz hayatımızı. Yani buradaki olay şu. Böyle insanlar bunu, şimdi tabii insanların kafası karışmış. Hocanın biri çıkıyor. İslam'da hoca kavramı yok da hani mesela ifade etmek için söylüyorum mecburen. E, efendim işte iki kere boş oldu dedi, bir kere boş oldu dedi, bilmem ne oldu. Böyle ifadeler yok. Zaten bu İslam'ın dediğimiz gibi başka ayetlerde de ifade edilen o özelliklerden ötürü böyle bir boşanma şekli yok. Bu yanlış anlaşılmış bir ifade. Ha sen yan, böyle diyorsun da o kadar insan doğru, yanlış mı anladı? Onlar niye öyle söylüyorlar? Boş ol boş ol dediğince boşanıyormuş falan. E şimdi ben de şuna şöyle cevap veririm. İnsanlar diyorlar ki biz atalarımızı gördüğümüz hal üzere onların yolunu takip ederiz diyorlar. Ayette cevap veriyor bunlara. Peki diyor atalarınız yanlış yolda iseler de mi onları takip edeceksiniz? Evet. Yani İslam bir yaşam biçimi yani. Öyle kelimelerle hemen her şeyi söküp atmak şekli İslam'ın zaten genel yapısına uyan bir ifade değil. Onun için bu olayı ben bu şekilde izah etmeye çalıştım. İnşallah hocalarımız bunu biraz daha düşünürler. Ki alim geçinen birçok insan da bunu bu şekilde izah etmiş nedense. Yani İslam'ın genel yapısına uymayan bir şeyi sanki böyle bir şey olabilirmiş gibi bugünümüze kadar hep izah edilmiş. Bunlar tabii kavrayışla ilgili konular. Yani Peygamber aleyhisselam şöyle bir ifade kullanıyor. Anlat, birçok şey anlattıktan sonra olur ya diyor. Burada e, bulunmayanlar başkalarına siz de bunları anlatın diyor. Olur ya diyor, sizin anlattıklarınız bunları daha iyi de kavrayabilir. Anlatılanlar, anlatanlardan daha iyi kavrayabilir. Yani bu kavrayış apayrı bir olay. Yani İslam'da kavrayış çok farklı bir şey, farklı bir konu. Onun için bu konuyu ben özellikle e,